Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Ee, arkadaşlar bugün Skyblock kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz gene fazla bir şey yapmadık arkadaşlar buna. Yani arkadaşlar bugün yanımda Gürkan yok. Ee, hoş geldiniz. <laughs> Gürkan yok arkadaşlar. Ee, Skype'tan aradım açmadı, o yüzden ben de tek çekeyim dedim. Hadi bakalım ne yapacağız bugün arkadaşlar. Yaratıklarla kapacağız. Eee... Neden diye sorarsanız arkadaşlar, hem level atlayacağız hem de şey yapacağız arkadaşlar. Ee, nasıl desem, para kazanacağız. Şöyle bırakacağım oraya. Tamam, şöyle güzel. Bir tane kazma alacağım. Şunu bırak hatta. Evet arkadaşlar, şöyle şunları girelim. Galiba oynamış ya Gürkan. Oynayabilir arkadaşlar o da. Ee, şimdi böyle gidelim. Şurada bir şey yok. Oduna ihtiyacımız var. Tamam, bunlar kalsın veya. Ee, hiç taş var mı? Taş var. Çubuk var. Ama çok az odun lazım bize bir tane. Tamam. Şuraya gidip hemen böyle bir tane, iki tane şey yapalım. Çubuk. Sekiz tane oldu. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir tane baltamız hazır arkadaşlar. Ee, alayım şunu da. Şimdi arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. beş dakika şey e, telefon çaldı, onu susturdum. Telefonun çalması sansürlüyorum yani, şey yapacağım. Olmayacak. Ee, arkadaşlar söylediğim gibi şey yapacağım bugün de. Yaratıkları öldüreceğim. Hem para kazanacağım falan işte. Galiba Gürkan bunu oynadı arkadaşlar. Bir de diğer videomuzu seyretmediyseniz onu da mutlaka seyredin. Ya sağ üstte ya sol üstte çıkacak arkadaşlar o. Biraz daha mı taş kessek? İki tane kılıç mı yapsak acaba? Evet, şöyle kazalım. Şu altı doldurmak istiyorum. Güzel. Şöyle daha rahat oluyor. Şöyle. Diğer bölümde çok acıkmıştık arkadaşlar. Ben de ona karşı bir sürü yemek kastık zaten diğer videoda. He, o çöpe giden videoda bayağı yemek kastık arkadaşlar. O çöpe gitmişti. Onun yüzünden de çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan var mob şeye gireceğiz. Aktif mob arenaya. Arkadaşlar şunları şey oradan çıkartayım ya. Hemen şöyle geldim arkadaşlar. Telefonda şey oldu. Saat şey oldu. Hemen şunları yukarı atacağım. Tamamdır. Görünmüyor şu an. Y'yi aldık ama ok. Hadi hadi hadi. <gasps> Aklım kaydı. Hayır, patlama. Tamam, güzel. Bunları kırabiliyor muyuz ya?
Hop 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 hop. Gel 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 sen de gel sen de gel sen de gel. Oha abi bunlar ne böyle? Lag da var. Abi yapma. Kırılmıyor değil mi ya? Arkadaşlar hemen bundan sonra bir tane Survivor Games gelecek. Onu da mutlaka seyretme, seyretmeyi unutmayın. Bu arada ok geldi güzel. Evet kıramıyormuşuz. Hadi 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 sen çık. Aklımı aldım. Hayır. Arkadaşlar hemen gitmem lazım çünkü eşyalar gidecek. Hadi. Ya. Hadi. Şöyle büyük ihtimal şöyle gelecek. Ha, kazma geldi. Bunu bir alsak yeter. Kasalım arkadaşlar şunları ki para kazanalım. Şöyle indir. Şunu alacağız arkadaşlar. Şunu giyineceğiz, şunu giyineceğiz, şunu şuraya atacağız, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, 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 şöyle. Tamam. Şunları satalım ya. Bakayım, evet. Güzel olmuş. Bayağı bir paramız oldu. Oo, seni öldürürsem güzel olur. Ses çıkarsa var ya manyak olur senden. Hemen giyinirim. Abi çok lag var. Arkadaşlar görüyorsanız çok lag var. Lagı var ne ya? Çok lag var. Gel lan, hiç vuramayacaksınız. Yeter artık ya. Creeper'a bile vurdurtmayacağım. Aa vurdu ama savaşırken değil, arkadan geldi. Ho ho vurdular. Öleceğim. Neden kaçıyorum arkadaşlar? Çünkü yemek yemem lazım. Yarım kalp. Ok yok. Güzel. Çok iyi. Bayağı iyi abi. Abi, abi hayır hayır hayır. Aa, vurdu ya. Şöyle bir envanter düzeni yaparsam güzel olacak. Arkadaşlar burada Konya Craft oynuyorum. Hayır hayır. Hayır. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar bir de bu videoya bir beş altı like gelirse çok sevinirim. Gerçekten çok güzel olur. Yeter lan, yeter yeter yeter. Abi yere düştüm ya, oradan şey gitti ya, fall damage.
Şuradan satalım. Güzel. Money diyeceğiz en sonunda. Sonra da bir şeyler alacağız arkadaşlar. O paraya bakarken yani otuz beş bin olmuş, süper bir para yaptık. Örümcek çıkarsa yandık, bir de iskelet. Abi. Abi. Ay ay ay. Güzel. <laughs> Tek yedi ya. Şunları atmadık biz. Satmıştık değil mi sonra? Ölmüyor da. <laughs> Ba öldürdüğün anda mı geliyor? İşte bana geldi değil mi? Güzel güzel güzel. Sat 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 sat. Bir dakika. Aldım ya. Tamam. Aldım yanlışlıkla arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle gideceğim. Arkadaşlar zaten e, videonun başında gördüğünüz gibi şey olacak bu da. E, arenada savaştık falan. Öyle yani. Videonun başında söylüyorum zaten. Hop. Hop hop hop. Şöyle yapsam. Bakın arkadaşlar. <gasps> Aklım çıktı, git lan. Oğlum bak kaçma ya. At şunları yukarı, şunu al. Tamam. Gelin lan. Oh oh. Sen gel demedim lan. Oha, iki tane örümcek nedir? Abi yapma abi. Gel lan, gel gel. Sen ne atıyorsun? Sen ne atıyorsun? Anlamadım ki sen ne atıyorsun. Zombi basit zaten. Zombi, zombi basit derken öleceğiz ya zombiye. Güzel. Arkadaşlar sonra iş yapacağım. Neden iş yapacağım? Çünkü bifteğim, bifteğim bitiyor. Biftek değil mi? Doğru. Bifteğim bitiyor. Zaten kılıcım da bitiyor. Oh, oh. Arkadaşlar söylediğim gibi diğer e, bundan sonra bir tane daha Survivor Games çekeceğim. Onu da seyretmeyi unutmayın. E, evet arkadaşlar, e, bir videonun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsiniz. Daha çok e, Skyblock serisinin gelmesini istiyorsanız bunu ya altı like'la ya sekiz like'la sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim ve hoşça kalın.
Bay bay. Görüşürüz.